Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Ayvacık'a gidiyoruz.
Nereye?
Ayvacık neydi?
Ayva?
Lık.
Hıh.
Ayvalık'a gidiyoruz.
Ayvalık nereye bağlı?
Ayvalık.
Hangi ilimizde?
Ankara.
Ne?
<laughs> Neresi? Nereye?
Coğrafya bilgin harika.
<laughs> Balıkesir.
Balıkesir.
Bugün sizlerle Ayvalık'a gidiyoruz. Çok söyleyemiyorum, ben de unuturum.
Hı hı.
Ve yolculuğumuza başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şu an buranın meşhur tostunu yiyoruz.
Duyulmuyor.
Ama <laughs> şu an meşhur tostunu yiyoruz.
Evet.
Yedikten sonra e, Cunda diye bir adaya gideceğiz. Orada çok güzel size şeyler çekeceğim.
Peki sen böyle karışık şeyleri pek sevmezsin aslında, değil mi?
Evet.
Ama
Ama evet, buranın meşhur olduğu için iç, yani içmemiz, <laughs> yememiz lazım. Ay.
gezdiğin yerlerde yöresel şeylere tadına bakıyorsun. Niye ben konuşuyorum peki?
Çünkü ben de tanıyorum. <laughs>
Uzun süre olduğu için ara verdim.
Evet. Bir de şey, giderken size Cunda'yı göstereceğim. Çok güzel bir yer orası. O zaman başlayalım.
Burası böyle Tostçular Çarşısı.
Evet. Burada dolu dolu.
Biz de en meşhuruna geldik.
Evet, biz en meşhur. Evet. Ve yolculuğumuza başlayalım. <laughs> Ay, arkadaşlar şu an tostumuzu yedik ve buraya geldik. Burası çok güzel bir yer. Burada bir foto alalım hadi. Burada bir foto alalım.
Burada nerede istiyorsun?
Bence gel şurada alalım. Çünkü burası dolu olduğu için. Burada bir foto alalım bence.
Bak şurada oturabilirsin.
Burada bir foto alalım. Bir de Cunda'da böyle çok güzel bir yerler var. Şimdi geziyoruz. Arkadaşlar, şuraya bakar mısınız? Ne kadar güzel.
Foto. Tamam.
<laughs> Her yerde foto çekiyoruz. Hadi gidelim. Şimdi bu ara sokaklar bence çok güzel. Bakın burada oteller de var. Burada oteller de var. Böyle gezebiliriz. Oteller var. Buranın sonu galiba gitti. Hemen gidelim, diğer sokağa gidelim. Arkadaşlar buranın şeyi bitti. O yüzden diğer sokağa gitmemiz lazım. Hemen diğer sokağa gidelim. Bakalım neler varmış, neler yokmuş.
Ee, bu arada bizim evde bir kedi var. Size de onun videosunu atabilirim istiyorsanız.
Hmm, onların haberi yok değil mi?
Evet, evet. On, sizin haberiniz yoktu galiba. Biz yeni ev kedisi aldık. Adı da Hayat. Minnoş bir kedi aslında, çok küçük böyle. A, e, kaç aylıktı? üç aylıktı.
Aldığımızda.
Evet, aldığımızda üç aylıktı. Şimdi dört aylık. Bizde bir, bir ay kaldı.
Hayır. Beş aylık şu an.
İki ay mı kaldı bizde şu an?
Hı.
Evet, aa, evet, iki ay kaldı şu an bizde. İki ay çok geçtiği için size videosunu atamadım. Çünkü işlerimiz çok olduğu için.
Ocean blue, I came home for you. Cut my hair in the dress that you wear.
Rahmi Koç Müzesi. Şimdi maskemizi de takıyoruz. Bunlara bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Ben buna çok şaşırdım. Şuna da çok şaşırdım.
Efsane bir manzaraydı.
Bakın. Şu an arkadaşlar şu an böyle ara sokakları geziyoruz. Size de gösterebilirim şimdi. Böyle gezmek için geldik buraya. Aslında burası da çok güzel. Uuu, çok güzel. Böyle burada bir sürü otel var kalmak için. O yüzden yani böyle sakin de bir yer değil aslında. Böyle gezmek için buraya, buralara geldik. Böyle evler var. Eski eski evler var. Size şurayı göstermem lazım. Hemen size şurayı göstermem lazım.
You won't admit you love me. And so, how am I ever?
Arkadaşlar şu an denize geldik. Ve şu an ben güneşleniyorum. Kaç kez denize girdim. Bir daha sizin için girebilirim aslında. Ee, bir de şu an uzanıyoruz. Ve, ve ama çok deniz çok soğuk olduğu için şu an ben donmuştum az önce. Aslında ilklerde girdim, girdiğimde yani öyle buz gibiydi değildi. Şimdi girdiğimde buz gibiydi, böyle titriyordum böyle. Öyleydim. O yüzden biraz dinlenelim dedik.
Şimdi denize yine gireceğiz. O yüzden o zaman size çekeceğim.
Akşam ne yapacağız?
Akşam ooo çok güzel şeyler olacak arkadaşlar. Akşam sizi sürprizlerle dolu şeyler bekliyor. Bay bay. Gel bakalım. Gence su doldurdum. Bunu böyle bir şey bulup kendisi bir su doldurdum. Sonra içine böyle bir küçük küçük böyle güzel taşlar doldurdum. Siz de yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Şimdi denizde yüzeceğiz. Ve sonra gidip size sürprizler bekliyor gidip. Ve yemek yiyip acaba ne olacak? Sen de düşünün bakalım. Sence ne olacak anne?
Söyleyeyim mi ne olacağını?
Söyleme. İşte söyleme.
Hadi.
Söyleyelim mi?
Hadi yüz biraz.
Tamam hadi şimdi sen bunu tut. Hadi ama çok soğuk ha ben şimdi. Anne alsana şunu. Ve şunu aldık. Çok güzel. Hemen içine koyalım. Ve parasını da ödeyelim.
Hadi öde bakalım.
<laughs> Arkadaşlar şu an size sürprizim Luna Park'tı. Bu çok güzel bir şey bence. Ben çok mutlu oldum. Hadi gidelim. Ay! Arkadaşlar şu an bununla bilet aldık ve buna bineceğiz. Arkadaşlar ben çok korkuyorum en üsttekine. Hemen gidelim, hemen gelin gelin. Ben çok korkuyorum arkadaşlar. Bir de solucana bineceğiz. O kadar tren yani trene bineceğiz. Şimdi bindik. Şimdi bindik. Anne göster. Görüyor musun? Şu an havadayız. Arkadaşlar.
Açabilirsin maskeni. Kimse yok şu an.
Arkadaşlar göremiyorum. Arkadaşlar şimdi.
Shark do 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 baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark. Mommy shark do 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 mommy shark do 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 mommy shark do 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 mommy shark.
Daddy shark do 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 daddy shark do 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 daddy shark do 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 daddy shark.
Ayvalık merkeze gidiyoruz. Oradaki Rum evlerini gezeceğiz ve dolmuş, dolmuş geldi.
Geldi. Dur dur.
Sarımsaklı. Biniyoruz ve maskemizi takıyoruz. Ve oturacağız. Şimdi. Hadi otursana.
Ben para vermeye gidiyorum.
<laughs> O zaman ben tutayım. Şu an annem para vermeye gitti. Sonra sizlerle beraber annem çekecek tabii ki de. Ben biraz böyle çekeceğim yine. Bakın burada böyle ağaçlar, ağaçlar, evler var. Biz böyle Rum evlerini göreceğiz.
Oh, kafamı vurdum.
Annem de yanımda şu an. Ay ellerim hep göründü.
Merhabalar arkadaşlar.
<laughs> Anne ya. Şimdi size dışarıyı göstereceğim. Ya annem beni gösteriyor. Ayvalık merkeze geldik. Görüyorsunuz böyle bir evler var. Bu ev çok güzel. Ben bu evi çok beğendim. Bakın böyle Koltukları var, çok güzel. Bence hemen yürüyelim. Bakalım neler varmış. Ve şu an geziyoruz tabii ki de. Şu an burada bir sürü güzel bir kapı, kapılar var. Şimdi size oraları göstereceğim ve şurayı size göstermek istiyorum.
Şurada senin fotoğrafını çekeyim.
Ha, evet, oraya fotoğrafımı çeksin. Hadi bakalım. Bakın. Şöyle. Bence çok güzeller. Ben çok beğendim. Biz tabii ki de hemen bir, bir tane böyle kutucuğa girdik. Onunkiler ben bilmiyorum, biraz güzeldi de. Allah'ım böyle küçük küçük kediler. Çok tatlılar. Hemen gidelim bakalım. Burada sokaklar var. Hemen gidelim. Burası biraz karanlık bir sokak. Anneciğim şuraya gidelim mi? Şu an burada kafeler var bir sürü bir sürü. Demek ki burası kafe yerleri. Çok güzel kafeler var böyle yeme içme için. Ee, şimdi gezmeye devam.
Ocean blue, I come home for you.
<laughs> Teşekkürler.
Cut my hair in the dress that you wear.
Yeni bir
Don't you leave now, it's my time to go. I'll be waiting while you're not alone. You know me, I won't be surprised if you leave, I'll wear a disguise. Darling, don't you wait for